Ayurveda derslerimizde Sankhiya felsefesini bayağı beni etkilediğini konuşmuştum. Sankhiya felsefe okulu daha çok evrenin numaralandırmak, saymak ve sınıflandırmak olarak tanımlıyor. Sankhiya felsefe okulu daha çok tabiata bakar ve tabiatın içinde ruh ve maddeyi ayırtım etmek ve yaratılışta sınıflandırmak ve numaralandırmak hedefiyle bir görüş açıya sahiptir. Sankhiya felsefesi biraz ileride tıpıtıp Vişi Shika ve Nyaya nasıl ki birleşiyor, Sankhiya da biraz ileride Purusha ve Prakriti, yani ruh ve madde üzerine kurulmuş olan felsefeyi yoga felsefe ile birleştiriyorlar ve bir çalışma oluyor.